Şu bir taneyi yedin. Şş, kaçma. Ulan. <laughs> Güzel oynuyor.
Oo.
Expired!
Lan.
Dedi ve gitti. <laughs> Bak bak bak. Yemezler Ticaret Anonim Şirketi. <laughs> Bunu biz gösterelim nasıl yapar. Aa bak. Aynı tuzağa biz de düştük ya. Ya reload yapıyorum. Reload yapıyorum, biri gitti.
Nice shot!
Sen de çekil.
Expired!
O motoru alacağım, o motoru alacağım. O motoru alacağım, bekle. Bekle. Ayarla. Anahtarı hazırladın mı?
Expired!
<laughs> Elemanlar.
Killing spree for the blue team!
Oo, bu çok güzel bir atış. Neredeler bunlar acaba? Aa, <laughs> buradalarmış. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün takipçilerimle beraber güzel bir V S maçı yapacağız. Sırayla oynamak isteyen tüm takipçilerimle oynayacağım. Bunu da ara ara yapmayı planlıyorum. Bakalım, şu an karşımda Efe kardeşim var. Kim kazanacak, neler gelecek başımıza bir görelim.
First point for the red team!
Oo, güzel başladı. Bir dakika, şöyle sesi bir tümü yapalım. Şu bir taneyi yedin. Şş, kaçma. Ulan. <laughs> Güzel oynuyor. Güzel oynuyor.
Target down!
Of iyi vurdun ha.
<laughs> Evet. Yer misin oradan?
Enemy down!
Ya abi ben M yirmi dört almamışım da bekle. Al hemen alayım.
<laughs> O nasıl değmez ya? Şunu yedin mi
Target down!
Of.
gidersin. <laughs>
Cover me!
Bekle, reload yapıyorum, sakin.
Oo.
Expired!
Lan.
Dedi ve gitti. <laughs> Kankişko nereye? Havada ölmez misin? <laughs>
Oo.
Dead.
Lan.
Topuktan. <laughs> Yakın oynamayalım. Ara ara yapacağım böyle arkadaşlar. Beraber oynayalım. Hoşunuza giderse siz de videoya like atıp yorum kısmında belirtirseniz devamı gelir bu serinin.
Target down.
<laughs> Merhabalar, merhabalar. Şurada şöyle bir yemen yok mu? Şunu yersin o zaman.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Reload yapıyorum ama reload yapılırken de vurulmaz ki ya.
Clear.
A V M'yi mi alacaktın? Vur, taramalıya geçelim.
Taramalı oynuyor hadi.
Tamam. Kalan sürede bir de taramalı tüfekle deneyelim bakalım.
Kill.
Biraz öldürmesine imkan vereceğim. Allah! Allah be. Beraberliği yakalayalım, ondan sonra tekrar başlasın. M yirmi dörtte aldık şimdi. Yapma be. <laughs> Bu kadar da basit ölmek istemiyorum ya. Ulan geliyorum. Aa, berabere. Tamam, artık başlayabiliriz. Gel gel gel, çık. Şu bir.
Nice shot.
Üf.
Şu iki.
Enemy down. Cover me. Expired.
Şu üç.
Reloading.
Güvenli bölgesindeydim. Orada durmamam lazımdı. Silah değiştireceğim ya. Bu sanki şey gibi oldu. Çok güçlü bir silah. Şu an haksızlık yapıyormuş gibi hissettim kendime.
Target down.
Killing spree for the blue team!
Efecik böyle kullanacaksın S K S'yi.
The blue
Blue team victory.
Oyun içi chatten
Team match, let's go.
buldum bu arkadaşı. Bakalım bize bir meydan okuması yaptı. Şimdi ne olacak? Kanka.
first point for the red team!
Oo, güzel aldı. Ha. Nasıl vurdun sen beni?
Dead.
Nasıl vurdun? Bir bir. Gördüm. Bak uta bak bak bak.
Clear.
Yemezler Ticaret Anonim Şirketi.
Cover me.
<laughs> Ama onu bak, onu biz gösterelim nasıl yapar. Aa bak. Aynı tuzağa biz de düştük ya. <laughs> Yok lan bir daha hile hurda yapmak. Bir kere hile yapalım dedik, olanlara bak. Gördüm. Hoppa, kaçtı. Son atış ve ölüm.
No mercy.
Son mermide de gitmez ki be arkadaş adam. Şöyle bir... Abi bu mermi değmesi lazımdı ama ya. Haksız mıyım kanka? Bak bunun da değmesi lazımdı. Değmedi ama.
Reloading.
Niye değmiyor? Reloading, bekle.
Dead.
Çekil, çekil, çekil. İşimiz gücümüz var. Bak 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 bak. Şu atlamalar beni bitiriyor ya.
Enemy down.
Şu atlamalar beni bitiriyor ya. Hoba. Neredesin? Kankişkocum benim. Yok öyle yumruk.
No mercy.
Yemezler.
I need a weapon.
Biz çok düştük o yollardan.
Reloading.
Taktiği hiç değişmiyor. Oradan şöyle bir e-sporcu atlayışı yapıyor. Sonrasında da şöyle mermi yiyip lobiye gidiyor. Gel buraya, gel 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 gel. Bir body'lik canın kalmış. Bize artistik çekme.
Clear.
Bir, iki. Lan orada ne geziyorsun sen? <laughs> Alçak herif. Yerde ararken gökte bulduk elemanı.
Değmesi lazımdı. O zaman böyle değdiririz.
Nice shot!
Nice shot.
Cover me!
Okey. Gel kankacım. Seni kendi silahınla öldüreceğim. Seni kendi silahınla indireceğim. Bir badilik canın kalmıştı.
Clear!
Allah'ım ya, bu efsane bir atıştı ama gençler. Şimdi Yiğit'i öldürdüm. Hakkımı da yemeyeyim kendimin.
Enemy down!
Abba. <laughs>
Five minutes later.
Gel lan buraya. Korumada şu an. Ama artık korunmuyor. Yumruklayacak bak. Aa, reload yapıyormuşum, pardon. Pardon gençler. Ayak sesi buralarda dedim, tam karşımıza çıktı. Abi kafasını ayarlamıştım ya, var ya. Çok güzel bir kafa ayarı vermiştim ona, bak ayağına değdi. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel, nerede bekliyorsun beni? Şunu bir yediğin zaman sen gidersin, ben sana söyleyeyim.
Clear! Reloading!
Son bir dakika üç saniye. Allah be, e-sporcu öldürüşü yaptı bize ya. Sonunda başardı e-sporcu öldürüşünü kardeşim. Ortadan gelecek diye ümit ediyorum ama. Aha, burada. Son ölümü kim gerçekleştirecek? Benmişim o da be.
Nice shot! Blue team victory!
Eline sağlık kardeşim, güzel oyundu. Evet arkadaşlar, biraz önce kadehle bir oyun yaptık. Kadehi bir vs birde yendim. Şimdi abisi de geldi. iki vs bir maç yapacağız. Bakalım iki vs birde kazanan kim olacak?
Team match, let's go.
Şimdi hemen başlayalım. One man duo, bir ambar mücadelesi. Şöyle bir tut bakalım sen hele.
The blue team has scored for the first time!
O bomba, o bomba zarar verebilir insanlarımıza lütfen. Oho. Bir bir berabere. Bak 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 bak, bombacı mülayimlere bak. Bak. üç seviye kas mı alacaksın? Biri gitti demiştim ama gitmediğini gördüm. Hadi be. <laughs> Zorlu bir duo maç. Nerede bir zıplaşmalar, hoplaşmalar gördüm.
Target down!
Kadeh. Kaç kadeh kırıldı. Nereden geldi yahu? Tam olarak şuradan çıkacak dedim, kardeşi oradaymış.
Çok riskli oynuyor.
Cover me!
Ha, reload yapıyorum. Reload yapıyorum. Biri gitti.
Nice shot!
Sen de çekil.
Expired!
Bak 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 bak. Bak bombacı mülayimlere bak. Bak bombacı mülayimlere bak. Sen bir çekil Enes kardeş.
Kill! Reloading!
<laughs> Oo bak uçan çekirge vuruşu yapacaktı bana. Ben biliyorum o vuruşu. <laughs> Şunu bir tut. Oradan gördüm seni. Sen bir çekilir misin? Şöyle çekil o zaman.
Dead!
O havada gitti.
Oğlum ya Emre beni öldürüyor ya.
Havada beyni uçtu. Havada beyni uçtu. O nasıl bir kıpraşmalar öyle. <laughs> altı dört. Liderlik devam ediyor. Şöyle bir gördüm ama değdi ya. Değmesi lazım. Değmesi lazımdı onun ama kade.
Nice shot!
Enes bura buralarda Enes'te.
Kill!
Oley. Oley. Gürültü yapalım ya. Konuşmalar duyulsun. Bir bacak denemesi başarısız. Aa nasıl nasıl ölmezsin o atışa?
Ha,
<laughs>
sen nasıl?
Ben de nasıl ölmem sen de yani. Gerçekten çok düşündüren iki tane atış ve kill yok. Uçan çekirge ölüşü. <laughs> Yani hep vuruşu yapmayacağız. Tabi arada sırada da uçan çekirge stili bir ölüm bizi bekliyor. Abi bak kafasına gitti bak. Bak gördünüz değil mi?
No
Bak şu tamam.
Ben Emre arkada bir tane oynadım.
Şimdi
Lan.
Nice shot!
kardeşinin intikamını alamadım be. <laughs> Şu an tersten yakaladım bak, hiç beklemiyor bak. Hiç beklemiyor. Ha, aa, nasıl değmez ya? Nasıl değmez ya?
Kill!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen de. Vurdun.
Ben de vurdum ve sen kazandın.
Şunu da. Gel gel gel.
Oo.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Target down!
Lan nasıl?
Ben de aslında çift M yirmi dört yapmam lazım.
No mercy!
Lan benim La uçan.
Bir tane body. Şu body ile
Expired!
Dur.
gidersin yani. Şu body ile gideceğine inanıyorum.
Şurada.
Sen de bir çekil. Aha ölmedin.
Reloading!
Aha ölmedi. İki body. Bir o yedi, bir ben body yedim. Tabii ki kazanan biz olduk.
No mercy.
Ya ama sen nasıl ben sikeyim?
Hayır. <laughs> Kardeş katli. Bombayla kardeşini... Aa, yanımıza geldi. Çok yüksekten atladım, öleceğim barizdi. O nasıl bakış öyle?
Kill.
Fark üç.
Tamam.
Aha. Aha, fark bir. Son elli saniye. Kıyasıya maç.
Ha pardon, aynen yenilecek. Ay sen attığın bomba oldun var ya.
Aa, beraberlik vay haydi.
Hayır, eşit.
<laughs> Beraberlik.
The blue team leads with thirty seconds left.
<laughs> Seni pusucu seni.
Dead.
Aa, fark ikiye geldi.
Oğlum ben tam sıkıyordum.
Fark ikiye geldi artık. Çok zor oldu yenmeniz. Yine bir bomba denemesi. Yine bir bomba denemesi ve direkt lobi.
Enemy down.
<laughs> Son dakikada verdiniz maçı ya.
Ya bu sefer oğlum.
Expired.
Hadi be.
Son dakikada verdiniz maçı.
Blue team victory.
Kafa yedi.
Helal olsun abi.
Adam tek aldı lan.
Şimdi arkadaşlar tam oyunu kapatmıştım da edite geçecektim artık videoyu. Şöyle bir chat'e bir bakayım neler dönüyor burada derken. Botlar gelsin iki iki vs atalım diyor Talha kardeşimiz. Talha kardeşimizi şöyle bir arkadaş ekle yapalım. Daha sonrasında bu oyuncuyu engelle, niye takıma çağıramıyoruz? Oyun mu oynuyor acaba? Arkadaşlık isteğimizi kabul ederse bir vs atarız bunlarla ikiye bir. Şimdi son maçımızda o zaman iki vs bir yaparak kapatıyoruz. Bakalım bir iki kardeşimiz Talha ve Fero'ydu galiba. Evet, Talha ve Fero kardeşler başarılı olabilecek mi?
Team match, let's go.
iki vs bir takımı gönderdik. Sıra ikincisinde. Şu bir.
The blue team has scored for the first time.
Şu iki.
Down.
Güzel atıştı. Çifteli bombeli. Oo, güzel. Güzel güzel.
Kill.
Şöyle bir kakao. Bunu beklemiyordum bak. Bu darbeyi beklemiyordum. üç üç. Güzel kıyasıya bir rekabet. Talha Fero ikilisi. Abi ayağına değmemesi lazımdı. Onun ayağına değmeyecekti. Böyle kafaya değecekti kanka ya. Bak. Vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Billahi vurdum. Gördünüz.
Ne güzel bakıyorsun oradan. Oradan ne güzel bakıyor bu arkadaşım ya. Şuna bir body atalım da lobiye gitsin.
Kill.
Nerede o bodyci? Şöyle. Çok güzel. İlk defa bir öne geçti ama fazla uzun sürmedi.
Clear.
Lan sen buradan ne ara çıktın? Şöyle kafanı patlatırım bak.
Nice shot.
Vallahi patlatırım. Aha, arkadaşı çabuk geldi.
Reloading.
Biri gitmeden biri geliyor.
Clear. Target down.
Easy.
Cover me.
Gördüm <laughs> elemanlar.
Killing spree for the blue team!
Oo, bu çok güzel bir atıştı. Bu çok güzel atıştı.
Clear.
Bu da ikinci güzel atıştı. Altılı combo. Devam. Fero. Fero değdi mi cidden? Bak bu da değdi. Öbürü değmedi şerefsiz.
Reis ya reis yavaş yavaş.
<laughs> Allah yavaş yavaş çık diyorlar.
Gelme.
Tamam. <laughs>
<laughs> Git git.
Neredeler bunlar acaba? Aa, <laughs> buradalarmış.
Enemy down.
Oo, bu çok güzeldi Talha. Bu efsane bir atıştı. Bu da güzeldi ama bitiremedim ya.
Hiç sorma.
Şuradan değiyor mu? Bir test edeceğim. Yok, ayarlayamıyorum. Ah.
Üf.
Aa, yakaladınız beni. Bir dakika. Bunlar beni geçecek gençler şimdi. Bunlar beni... Ama ölmen lazım bu atışa. Bir.
Kill. Reloading.
İkiyi yapamadık.
Bu iki.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şöyle bakalım.
Enemy down.
Şu bir. Bu sefer ikiyi yapacağım. Bu sefer ikiyi yapacağım.
Ah.
Yaptım.
No mercy.
<laughs>
Olmadı. <laughs>
Oy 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 oy.
The blue team is in the lead.
Sana sıkmamıştım Fero. Ben şu an Talha'ya sıkmıştım ama <laughs> arada sen kaynadın.
Target down.
Madreyim.
Güzel.
Dua işe yarıyor abi.
Ama o öldürücü bir atıştı.
Kill.
Abi dur sıkma. Dur dur dur.
Dead.
Son mermide gittin.
Cover me.
<laughs> Yumruk fight'ı yapalım. Yumruk fight'ı yapalım.
Sıkıyor.
Gelin. Yumruk fight'ı.
Tamam abi. Tamam abi. Yumruk fight.
Ne oldu?
Yumruk fight. Yumruk vur vur vur.
Abi harbi gerçek mi?
Abi ölmeyeceğim. Kaç kere vurdum. Ih, hı.
Gel buraya gel.
Abi ben P U B G disk, e, P U B G kickboxçusuyum, bilmiyor musun?
Ben de ufaktan ufaktan başlıyorum daha. Kara kuşak. Yok, kara kuşak en iyisi mi oluyordu? <laughs>
Kırmızı abi.
Ha, kırmızı.
Gel fight. Fight başlasın.
Bu sefer alacağım sizi. Bekleyin bekleyin.
Neredesin be?
Kill.
Aynen öyle.
Tek yemen lazım canım bir.
Dead.
Ölmen lazım ama.
Aa, tek yakaladım. Arkadaşım da yok şimdi.
Gel kavga başlasın.
<laughs>
Abi bu video ne zaman gelir?
Yarın sabah açacağım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dur vurma vurma vurma. Tamam yarın sabah bakacağız abi.
Yarın sabah açacağım. Eyvallah.
Sanırım fight'a baş.
Abi kimin kazandığı belli zaten.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Çok iyi oynadınız siz. Vallahi bak, belki kaç maç attım, bu kadar zevk almadım.
Sen de abi.
Hiç en zevkli oyunum buydu. Teşekkürler.
Blue team
Rica ederiz abi.
Teşekkürler abi, ne demek.
victory.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay.